Merhaba arkadaşlar. Size şöyle bir video çekme kararı aldım. Eşim bugün bir uygulama keşfetti. Birkaç gün öncesinden keşfetmişti açıkçası. Uygulamada şöyle. Belli bir saat var. O saatte ürünler çok ucuz bir miktarda satılıyor. Size onu hazırlıyorlar. Bu konu hakkında videoyu eşime devredeceğim. O daha çok tecrübeli. Bu arada eşime gül aldım arkadaşlar. Gül aldım. Güzel güller. Hepsi orijinal. Sen de özür dilerim.
Bir şey demedim aşkım.
Uygulamadan bahseder misin? Güller de görünsün.
Bir saniye. Çok tatlısın. Too Good To Go.
Eyvallah, başım gözüm üstüne.
Böyle bir uygulama.
Saçalım. To go to go.
Too Good To Go.
Tamam, uygulamayı da gösterir misin?
Too Good To Go. Şöyle. Burada restoranlar var. Ve size fiyatlar veriyor. Şöyle App Store'dan da göstereyim.
Bunlar açılacak. Kapalı olanlar açılacak. Aa, burada kırılmış bir tanesi.
Şöyle bir uygulama. Bu uygulamanın mantığı şu şekilde işliyor.
Mikserin içine koymuş.
Vazomuz yok çünkü.
Al, evet.
Dikkat et bak, önemli kağıtlar var burada.
Tamam.
Şimdi mesela restoranlarda, kafelerde gün sonunda kalan yemekleri, işte kurabiyeleri bir paketleme yapıyorlar ve normalde o paketin fiyatı, örnek veriyorum, benim aldığım kurabiyeler 13 müydü? 12-13 dolar ama siz bunu 4 dolara satın alıyorsunuz. Böyle bir şey biz de ilk defa denedik.
İçecek oluyor mu?
Hayır, içeceklerde hiç görmedim. Yemekler, bir de işte böyle kurabiyeler. Onlar da gördüm.
Bu yerde bize yürüme mesafesi 3-4 dakika uzaklıkta bir yerde.
Aynen.
Öyle yakın olsun diye gittik.
Hem bu uygulamayı merak ediyordum, denemek istiyordum. Hem de bize çok yakın. Yakalayınca bir de şöyle bir şey var. Orada kaç tane kaldığı yazıyor. Ben son paketi satın aldım.
4 dolar.
Mesela sen sabahtan alıyorsun. Akşam sana diyor ki işte dükkanın kapandıktan sonra, hatta son böyle temizlik yapılıyor. O saatte sen gidip paketini alıyorsun. Saat 7.30 ile 8 arasında paketi teslim alabilirsiniz yazıyordu. Gittim. Sonra işte orada işaretlemen gerekiyor. Aldım paketi, teslim aldım gibisinden. Adam böyle kurabiyeler koydu. Böyle. Bir tane daha vardı. Şunun boyutunda. Chocolate chip cookie vardı.
Bu da bonibonlu. Şu çok tatlı baksana. Böyle bonibonlu kurabiye.
Ne kadar verdin bunlara? Kişi başı 4 tane vardı. Kişi başı 1 dolar vermiş.
Yani evet öyle oldu.
Normalde tanesi 4 dolar mı?
Normalde evet tanesi 4 dolar. Bir de normalde seçemiyoruz bunları. Sürpriz kutu olduğu için ne olduğunu bilmiyorsun içinde. Ama adam hani bir sonraki geldiğinde yardımcı olurum falan dedi. O şekilde. Bir de bir yerden daha bahsetmek istiyorum size. Burada Food Bank adında bir yer var. Ve oraya gittiğiniz zaman oradan ücretsiz bir şekilde yiyecek alabiliyorsunuz. Market gibi düşünün. İlk önce giriyorsunuz içeriye. Sıra numarası veriliyor. Ondan sonra 10 kişi 10 kişi içeriye alıyorlar. İçeriye girdiğinizde de sizin kimliğinizi alıp kayıt yapıyor. Sonra tek tek sizi yönlendiriyor. Bekliyorsunuz ilk önce. Kim mesela senin yanında bir tane görevlinin olması gerekiyor ve işte alışveriş sepetin içinde kese kağıtlarını hazırlıyorlar. Her müsait olduğunda işte 5 numara, 8 numara bu şekilde yönlendiriyor sizi. Sonra o görevliyle beraber mağazayı geziyorsunuz. Marketi daha doğrusu geziyorsunuz. Mesela burada elma var. Sana diyor ki almak ister misin? Almak istersen 4 tane. İşte burada şey var. Kereviz var. Almak ister misin? Konserve var. İşte domates çorbası var gibi. Bunu almak ister misin? Ekmek var. Almak istersen 4 tane gibisinden. Sebze oluyor, meyve oluyor, işte konserveler, pirinçler oluyor, ekmek oluyor, tavuk, tavuk.
Aynen. İçecek falan da oluyor. Süt de. 1 lira bile vermiyorsun abi.
Evet, evet, evet.
1 lira bile vermiyorsun. Alınan ürünlerin total fiyatı belki 80 dolara yakın vardır. Yani ortalama bir 80 dolar diyebilirim yukarı aşağı.
Bence biraz daha yüksek olabilir.
Aynen.
Protein shake verdiler mesela bugün. Su verdiler.
Ayda iki kere gitme hakkınız var. Yani her yönden güzel bir şey.
Evet.
Bu böyle hani genellikle iyi durumu iyi olmayan kişilere tahsil edilen ürünler oluyor.
Hı hı. Evet.
Öyle arkadaşlar yani bedava dayı. Yani bedava.
Balık var, et var, hindi var, tavuk var, domuz var.
<laughs> Aynen. Tavuk var.
Böyle atıştırmalık da bir iki bir şey veriyorlar.
Mağaza ya şöyle bir market gibi düşünün.
Market. Hı hı.
Adamlar işte böyle yuvarlak olduğunu düşünün marketin içinde öyle düşünün gibisinden. Hani böyle raflardan.
Ya normal market rafları sen böyle, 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 böyle hepsine gidiyorsun.
Evet. Evet. Aynen. Yanında arabayla kendisi yapıyor. Sen dokunmuyor. Yaşlı kadın vardı bende de.
Aynen.
Kadın 73 yaşındaydı.
Hı hı. Evet.
Kadın hiç dokundurmuyordu bana. Kendisi şey yapıyordu.
O çok katıymış. Yo ben kendim alıyordum.
Ya sen yorma diyor kendini. Beni bir de herkes o kadar güler yüzlü ki hani
Bu kameranın açısı çok güzel olmadı sanki ya.
Orada herkes o kadar çok güler yüzlü ki sanki herkes bir madde kullanıyor gibi. Hani tamam ben de güler yüzlüyüm de abi herkes ya. Yani yanlış bir şey yapsan hep güleceklermiş gibi, yapsan hep gülecekler gibi, kadın hep böyle hep.
Evet. Evet, evet. Hepsi çok güler yüzlü, çok yardımsever insanlar.
Çok.
Sonra alışverişin bitiyor ya. Orada kapıda bir tane görevli çocuk var. Senin sıra numaranı yani fişini görmek istiyor. Ve sonra senin aracının şeyini soruyor, rengini soruyor ve kese kağıdının üzerine aracının rengini ve işte senin numaranı yazıyor. Sonra sen çıktığında orada yine görevliler var. Sana diyor ki alışveriş arabasını burada bırakman gerekiyor. Arabanı buraya getir. Biz senin bagajına yükleyeceğiz. Onlar yüklüyorlar bagaja da. Herhangi bir yardım talep etmiyorlar ama hava çok soğuk ve yaşlı oldukları için tabii ki yardım etseniz çok daha iyi olur.
Yani arkadaşlar yani oraya gittiğinizde de yani bayağı bir acınacak haldeymişsiniz gibi o duyguya kapılıyorsunuz. Bayağı bir. 70 yaşındaki kadın diyor ki ben senin arabana doldururum. Arabana koyarım.
Evet, evet, evet. Yani çok gerçekten çok yardımcı oluyorlar.
Bu saatten sonra ben koyarım. Bu saatten sonra. Evet arkadaşlar, bu yani. Food Bank var. Ücretsiz bedava yemek yenilecek yer var. Birçok eyalette var.
Evet.
Buraya kaç dakika uzaklıkta?
15.
15 dakika uzaklıkta. Bunun için ehliyetinizin olmasına gerek var mı? He? Tamam, Türk ehliyetiniz.
Bu yemeği almak için mi?
Hayır, driver license. Şey, şimdi Food Bank.
Tam oradan yemeği alabilmek adına mı söylüyorsun?
Evet.
Şöyle, ben orada Kıbrıs ehliyetimi kullanarak kayıt yaptırıyorum.
Yani Türk ehliyeti falan olur arkadaşlar. Tamam mı?
Evet.
Kimlik de olur. Önemli değil. Sadece üstünde isim soy isminiz yazsın.
Hı hı. Aynen, aynen.
Önemli bir şeymiş gibi görünsün. Tamam mı?
Hı hı.
Gidin alın dayı. Yani bunu alabilirsiniz. Buraya 15 dakika. Başka eyaletlerde de vardır.
Bir de Salvation diye bir yer varmış. Gene böyle ücretsiz bir şekilde yemek veren. O da orduya bağlıydı değil mi? O da orduya bağlıymış ama biz oraya hiç gitmedik. Belki gidersek bir gün orayı da anlatırız.
Yani bunu da ne zamandır gitmiyorduk. En son geldiğimiz zamanlarda
Aynen. Aylar oldu ya biz gitmeyeli.
bizi dolandırmaya çalışan Türk bir aile vardı.
Evet.
Onların sayesinde öğrenmiştik. Öyle neyse, siktir edin. Size bunun videosunu bir sonraki evde anlatacağım.
Evet. Buraya çok sık gitmek istemememin sebebi de mesela bugün gittim, bekledim, geldim diyene kadar benim 5 saatim gitti. O yüzden gitmek istemiyorum.
Çok şekerli Aa bak arkadaşlar, ben bugün Walmart'ta <clears throat> bu aralar yani yapmayacağım bir şey yaptım. Walmart'ta tanımadığım bir adam, bir arkadaş vardı. Bunu videoda da bahsetmiştim. Çocuğun telefonun şarjı bitmişti.
Açayım mı?
Dur bir dakika, video an o kısa bir not diyeyim.
Ben de ona arabam tanımıyorum. Sadece bir merhabalaşmamız vardı. Arabadan powerbank'le kabloyu götürmüştüm. Çocuğa verdim ve ben bayağı bir bu durumda zarar gördüm. Hani şarjım hep bitmeye yakındı. Stresliydi benim için. Olsun dedim. Her işte bir ayar vardı. Sonra markette bir baktım çocukla karşılaştım. Çok teşekkür ederim dedi. Gidip Türk marketten bana çikolata almış arkadaşlar. Ya burada böyle şeyler çok hoş, çok mükemmel bir şey. Bunun tadına bakacağız. İlk önce bunların tadına bakak.
Gerçekten aşırı şey.
Çok şekerli dayı ya.
<laughs> Aşırı şey.
Var ya.
Şeker kokusu var.
Göster, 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 görsün, görsün.
Neyi gördüler ya aşkım.
Hayır, yakınlaştır, böyle yap.
Ne önemi var ki? Kurabiye işte. Isır. Tamam, köpek misin bu kadar <laughs> kokluyor?
Abi çok şekerli ya. Ben nefret ediyorum şekerli şeylerden. Kola falan, koladan falan her şeyden, enerji içeceğinden nefret ediyorum. Çok şekerli babaş. Şu var.
Tamam.
Aa, şunun kokusu fena değil.
Nasıl?
Bu ona göre biraz daha güzel. Aynen, bu biraz daha güzel ya ona göre.
Hmm.
Şu var bir de arkadaşlar. Ya bu da biraz şekerli ya.
Bunun üstündeki bence. Bu ikisi aynı gibi duruyor da üstündeki beyaz.
Ha. Abi çok şekerli.
Hmm. Bunun üstüne tarçın ve şeker dökmüşler.
He. Çok şekerli. Türk şeyini yiyelim.
Ben kaldırırım. Ara ara atarız ağzımıza. Çok susadım ya.
Aynen. <clears throat> Kanka şunu açsana.
Senin elin yok mu?
Kirve elim şey ya. Kurabiye dokundum ya.
Ay şimdi ben daha çok dokundum senden.
Aa bak. Abi bak ya. Tam şöyle.
Oo, hep kırıntılı.
Oha. Çok güzel.
Bakayım. Dur. Hı, oldu.
Hepsini yeme, hepsini yeme.
Yemeyeceğim zaten.
Güzel. 10 numara.
Hı, çok güzel.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir şey demek istiyor mu kanka? Aşkım. Kanka nereden geldi? Aklıma biri geldi. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.